Herkese merhaba. Bu videomda Eskişehir Antika Pazarı'nı gezeceğiz beraber. Kanalımdaki restorasyon videolarında kullandığım çoğu modeli bulduğum antika pazarına gidiyoruz bugün. Antika pazarı Eskişehir'de pandemiden beri düzenli olarak kuruluyor. Pandemiden önce bit pazarı vardı Eskişehir'de. Fakat pandemi kısıtlamalarından dolayı bit pazarını o dönem kapattılar. Sonra da bir daha kurulmadı zaten. Antika pazarı o dönemden sonra düzenli hale geldi. Her ayın ikinci pazarı Eskişehir'de kuruluyor. Ama tabii Eskişehir küçük yer. Antika pazarı deyince aklınıza İstanbul'daki ya da Ankara'daki gibi büyük pazarlar gelmesin. Eskişehir biraz daha küçük ölçekli. Özellikle benim gibi model araba arayanlar için biraz aslında sınırlı bir yer. Ama yine de aradan güzel şeyler çıkabiliyor. Şimdi gidip aradan bir şeyler çıkartabileceğiz mi ona bakacağım. Eskişehir'de kurulan pazar biraz daha model araba konusunda yetersiz aslında. Burası daha çok ev eşyası, radyo, kaset vesaire bunların üstünden ilerliyor. Aralardan bir şeyler çıkartmaya çalışıyoruz. Meraklısı olduğunu da biliyorlar. O yüzden de model araba getiren satıcılar da var. Fakat ya çok kötü durumda yıpranmış araçları eski deyip yüksek fiyattan satmaya çalışıyorlar ya da güncel modelleri nadir diye satmaya çalışıyorlar. İşte bu aradan bir şeyler çıkartmaya çalışıyoruz. İşte geldik. Birlikte geldiğim arkadaş Burak kızıyla birlikte karıştırmaya başlamış bile. Sabah erken geldik biraz. Bir de hava çok soğuk. O yüzden tezgahların tamamı açılmamış daha. Mevcutlar üstünden biraz bir gezip bir bakalım. Bakalım bütçemize göre uygun fiyatlı potansiyelli modeller bulabilecek miyiz? Bulduğumuz modeller çöp mü yoksa potansiyel olan gerçek hazineler mi? Onları arayıp bulacağız. Yaşayıp göreceğiz. Bir de ben biraz tez canlıyım. Gördüğüm modeli çok fazla incelemeden kaçırmayayım diye hemen alıyorum. Sonra eve gittikten sonra verdiğim paraya pişman oluyorum. Yani aslında çöpten kastım o. Çok fazla işi olan modeller denk geliyor bazen. Bazen de ilk bakışta kötü duran ama birkaç eksik giderildikten sonra sergilenebilecek hale gelen modeller olabiliyor. Aradıklarımız aslında bunlar. Ama dediğim gibi Eskişehir'de biraz sınırlı bu iş. Bakalım neler var.
İşte burada kumbaralar. Birkaç tane model araç var ama onların ölçekleri bana uygun değil.
Komik iş değil yani.
Şu tezgahta var bir şeyler. Ya işte bu size başta söylediğim şey, marketlerden toplayıp toplayıp güncel modelleri sonra burada antika pazarında nadir diye ya da zor bulunuyor deyip yüksek fiyattan satmaya çalışıyorlar. Bunların market fiyatları 23-30 lirayken burada 50 liraya satıyorlar. O yüzden bu tezgahı es geçiyoruz. Bakalım başka bir şey çıkacak mı? Burada bıçakların olduğu bir tezgah var. Bu tezgahta var birkaç model ama bunlar da işte 3-5 yıllık Hot Wheels'ler daha çok. Tezgahtaki modeller de birkaç aydır hep duruyor. Ne değişiyor, ne yenisi geliyor. Burada var oyuncaklar. Birkaç tane figür var. Birkaç 1.24 model vardı yukarıda.
Çok elleme babacığım. O çok değişik bir şeymiş ama.
Böyle bir şey bulduk. İlk başta bir Leslie sandım ama büyük ihtimalle bu mimari modellemeler yapılırken kullanılan malzemelerden biri. Evet, bir kutu bulduk. Başlayalım bakalım karıştırmaya. Buradan bize bir şey çıkacak mı? Yani şuradan ucundan bakınca bir şeyler bulacakmışız gibi geliyor. Biraz karıştıralım. Bir Matchbox Grand Cherokee 2000'lerin başında. Kutudan bir şey çıkmadı. Bir de poşettekilere bakalım. Bir Matchbox var. 1980'lerin sonlarına doğru bir Grand Cherokee daha bulduk. Bir tane Hot Wheels Mustang var. Camaro. Bir Mustang daha var. Bu da 2010 olması lazım. Metal şasidir ama o.
Evet, başka bir karıştırılacak yer daha buldum. Karışık oyuncakların içinden çıktı burada. Bir tane Siku var. Golf Cabriolet.
Şimdi şöyle, ben internete
Fena durmuyor. Birkaç eziği var ama. Bakalım başka bir şey çıkartabileceğiz mi?
Zaten ben şunun yüzünden aldım. Ben termos falan kullanmıyorum. Evde 1000 tane termos var benim.
Ağırlıkta hep Hot Wheels'ler var.
Ben evde benim böyle bunlardan var ama hep özellikli olanlar.
Bir 32 Ford buldum. 32 Ford V2.
Özür dilerim. Pardon.
Bir tane de metal şasili bir Hot Wheels Fun Truck buldum.
600 lira.
Evet, müzik çalıyor. Telefonu bağlıyorsun. Müzik dinleyebiliyorsun. Laptop koyabiliyorsun.
Tamam. Rica ederim efendim.
Laptop da koyuyorsun içine.
Şu siyah ne kadar?
Siyah 1500.
Bugün de birkaç parça almayı başardık pazardan. Şimdi eve geçeyim. Evde detaylarına bakacağız aldığım modellerin. Sonrasında küçük tamiratlar yapıp devam edeceğiz. Evet, ilk bulduğumuz modelle başlayalım. Bu Matchbox'ın 1986 ve 2014 yılları arasında ürettiği bir Jeep Grand Cherokee. Elimdeki 88 versiyonu. Sonra bir Hot Wheels var. Bu 1969'daki serinin ikonik modellerinden biri. 32 Ford Vicky diye geçiyor. Bu model 94 ile 2013 yılları arası tekrar üretildi. Elimdeki 2009'da üretilen versiyonu. Sonra 98 ve 2009 yılları arasında üretilen bir Hot Wheels 67 Mustang'im var. Onların kaputları açılıyordu. Bu kaput açılmayan versiyon 2010 üretimi. Sonra bir Larry Wood tasarımı 65 Mustang Convertible'ımız var. Bu elimdeki 2010 versiyonu. İnci beyazı ve kahverengi şeritlere sahip. Yine bir Hot Wheels'imiz daha var. Bu da 84 ile 86 yılları arasında üretilmiş bir Fun Truck diye geçen bir model. Bir parçası eksik. Ama metal şasi. Güzel modellerden biridir. Buna da küçük dokunuşlarla bir şeyler yapacağız. Son olarak da Alman Siko'nun ürettiği bir Volkswagen Golf Cabriolet var. Genel olarak boyası falan temiz. Tekerlek içeri kaçmış. Ön cam direğinde bir eğiklik var. Bunu düzelteceğiz. Küçük tamiratları yapmaya Golf ile başlayalım. Şimdi önce tekerleğini çıkartacağım. O zaten kolay. Ama içeri kaçtığı için tekerleği yamuk diye ucuz aldığımız bir model. Sonra direği düzelteceğim. Bir de kırılan camın yerine çıkma parçalardan bir cam uyduracağım.
Aslında şasiyi sökmeden yapmayı planlıyordum ama zaten şasiyi tutan perçin çok aşınmış, kendinden açıldı. O yüzden açmışken de camını daha rahat yerleştirebileceğiz. Önce eğik olan kısmı düzelteceğim. Evet, ön tarafı düzeltirken karga burun kullanacağım ama karga burun metal yüzeyde zarar vermesin çok fazla diye kağıt bantla ucunu sarıyorum. Yavaş ve küçük hareketlerle de direği düzelteceğim. Evet, dediğim işlemleri yaptım. Daha sergilenebilir bir hale geldi. Bit pazarından aldığımız bir modeli canlandırmış olduk. İkinci olarak Hot Wheels Fun Truck'ta küçük dokunuşlar yapacağım. Bunun üstünü kalemle boyamışlar. Asıl problem orada. Şimdi üstüne sürülmüş bu boyayı çıkartacağız. Bunun üstünde kolonya ve kulak çubuğu kullanıp küçük hareketlerle üstteki boyayı sileceğim. Orijinal dekallere zarar vermeden yapmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi hemen çözüyor. Aracın beyazlığını yavaş yavaş ortaya çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet, dekallere çok fazla zarar vermeden üstünde kalemle sürülmüş boyayı çıkartıp eski beyaz haline geri çevirdik. Şimdi jant detaylarını yapayım. Bunun tepesinde bir sepet vardı aslında. Elimde hazır bir sepet yoktu. Hızlı bir tamirat yaptığım için elimdeki merdivenlerden birini yine aracın amacına uygun olarak uydurmaya çalışacağım. Şimdi hareket bir mekanizma yapacağım. Bunun içinde dübel, plastik bir parça ve başka bir modele ait bir merdiven işimizi görecek.
Evet, hareketli parçayı tamamladım kabaca. Bunu boyadıktan sonra gayet düzgün olacak. Ve işte yeni yaptığımız parçayı da merdivenle uyumlu şekilde griye boyadım ve modele yerleştirdim. Artık modelin orijinal olmasa da eksik bir parçası daha giderilmiş. Daha sergilenebilir ya da oynanabilir hale gelmiş oldu. Üçüncü olarak da benim için günün sürprizi olan Matchbox Jeep Grand Cherokee'yi yenileyeceğim. Bu model oldukça temiz. 86'da üretilmeye başlamış ve elimdeki 88'de üretilmiş bir versiyon. Yaşına göre boyası ve parçaları oldukça düzgün. Ben de jant detaylarını yenileyip aracın daha diri durmasını sağladım. Ama benim için asıl sürpriz bu aracın Super Color Changer serisinden olması. Sıcak suya daldırdığınızda renginin değiştiğini görebiliyorsunuz. 34 yaşında bir model için üstteki kamuflaj boyası da aslında oldukça iyi durumda. Sonuç olarak antika pazarından çok nadir modeller bulamasak da yine de sergilenebilir, restore edildiği zaman bir potansiyeli olan modeller bulmayı başardık. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize teşekkürler, iyi seyirler, iyi eğlenceler.